Yakının yok mu Kadirli'de senin?
Tamam işte.
Kimsen yok mu? Ara.
He?
He.
O çekici geliyor
Tamam dipçek dediler bana.
Yok.
Yan çekeceğim.
Geliyor geliyor.
Özellikle dipçek dediler.
Tamam. Kaskolu mu
Sen
Sabah olsun hayır olsun.
araçımız abi?
He amca sen ne yap biliyor musun?
Bu arabayı alalım.
Kadirli'de yakının var mı? Çekiciyle Kadirli'ye götür. Yakının evine indirttir tamam mı? Sigorta migorta işini hemen yapamazsın zaten öyle.
Dur öyle mi?
Tabii tabii. Yarın bir olsun.
Fotoğraflar var zaten şimdi.
He, şimdi şimdi bak sen siz de çekin fotoğrafını.
Ondan sonra hallolur.
Size de lazım olacak. Eksper isteyecek çünkü bunu. Yolun aldığı şekilde ışık varken şu şekilde
Çek, çek, çek. Çek şuraya arabayı. Videosunu da çek fotoğrafını da çek.
Tamam. Araç kaskolu mu abi?
Yok.
He.
Şöyle bir açılın da abi size zahmet.
Sen bunu akşamdan kaldırın zaten.
Ben de çekeyim de bize de lazım.
Tabii.
Tamam. Hadi biz gidelim Ferhat abi. Bizlik bir şey yok.
Hadi. Hadi
Ali abi gidiyor mu?
Ha, ha
geçmiş olsun abi.
Çay içireyim.
gidiyoruz kardeş. Yok sağ olasın paşa kolay gelsin. Geçmiş olsun tekrardan başın sağ olsun.
Kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin. Yaralı üç tane miydi?
İki şoför burada sağlam.
Hangi şoför?
O zararların neyi vardı abi?
Çok bir şey yok abi ya. Çenesini vurmuş.
İşleri yerinde yani. Sağ.